Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Şu yolun güzelliğine bak. Buraya dağ, çayır. Uyuması için ninni söyleyen, masal anlatan bir şeyler aldık böyle. Ama onları biz kullanıyoruz.
<laughs>
Bu tarz söylemlerde bulunanlar, özellikle ismi Göktuğ ile başlayanlar. Şimdi mi kopardın?
Şimdi diye.
Tabii bir yandan da kütle içinde çalışıyoruz. Bence İslam alır gibime geliyor. Şu an zaten bence top 2 onlar.
Bunu buradan ifşalıyorum.
Nasıl ya?
<laughs>
Bak bu ayıptır. Yeni bir videodan daha merhaba. Kalktık yine normal standart bir gün. Bugün güzel şeyler yapacağız. Yediklerimizi içtiklerimizi göstereceğiz. Antrenman yapacağız. Şimdi kardiyo yapacağız çıtırdan. Şöyle. Şimdi hazırlığımı yapacağım. Ayakkabı giyeceğim bir tane. Çünkü ayakların altı yanıyor burada. Şöyle yapalım. Başlasana lan. Aa, su almadık ya. Neyse az sonra alırım. Senacığım bu arada bize kahvaltı hazırlıyor sağ olsun. Az önce tartıldım. Kilomuz 87 900 falan muhtemelen. Ayakkabıyla tartıldım çünkü. Yani 88'in de bir çıtır aşağısına iniyoruz. Biraz yağ oranım düştü. Bu güzel bir şey. Çok aşırı hardcore gitmiyorum tabii. Sadece biraz dikkat ediyorum. Bir çıtır açıldık. Biraz daha açılacağım. Kilom bir miktar daha düşecek muhtemelen. Çünkü şu an kilo almaya değil, birazcık daha böyle açık görünmeye çalışıyorum. Tabii bir yandan da kütle içinde çalışıyoruz. Olacak, hepsi olacak. Şimdi ufak bir kardiyo yapacağız. Ortalama 20 dakika kadar. Ondan sonra da ne yapacağız? Kahvaltıya geçeceğiz. Senacığım sağ olsun hazırlıyor. Evet Senacığım bugün özel mi bilmiyorum. Güzel bir kahvaltı hazırlamış.
Her gün böyle yapıyorum.
Tabii ki de.
<laughs> Ortaya
Ama benim yeşil zeytinim yok ya.
şey afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Oy benim güzel karım. Oy.
Zaten kahvaltıyı ben hazırlıyorum. Sen nedense vlog çektiğin günler bir kendin hazırlayıp Senancıma da kahvaltı hazırlıyorum diyorsun. <laughs> Bunu buradan ifşalıyorum.
Nasıl ya?
<laughs>
Nasıl ya? Bak bu ayıptır. Bu iftiradır.
İftira değil. <laughs>
Senelerce senelerce senin kahvaltını kim hazırladı?
Yok, hakkını yiyemem. Yarışma hazırlığında evet sen.
Senelerce senin alarmın kim oldu?
<laughs> Sen.
<laughs> Tuz atıyorum.
Çok az.
Hatırlıyor musun? Ben sana şey diyordum.
Çok garip bir düzenimiz vardı.
Ben sana diyordum ki şimdi ben hazırlıyorum. Ama o şimdi hiç bitmiyordu sürekli yarıştığım için.
<laughs> Aynen.
Yarışmadan sonra sen hazırlayacaksın diyordum. Hatırlıyor musun? Evet. Şimdi de sen hazırlıyorsun işte. Harbi sözümüzün eriymişiz.
Afiyet olsun. Öyle ortaya hazırlamaktansa tabak tabak yapıyorum.
Teşekkür ederim.
Bence daha kolay. Ne kadar yiyeceğimizi biliyorum. Senin 1500 tane zeytinin.
Evet. Aa, bu arada dediğim gibi az koymuşsun.
<laughs>
Sarı zeytin yok burada. Sarı zeytin de isterdim.
Bugün çarşamba pazarı var.
Şu çok enteresan güzel bir biber. Çok enteresan yani. Ne kadar? Normale göre.
160 lira falan da galiba. Güzelce pazarı var. Olmadı bugün peynir zeytin almaya gidelim oraya.
Zeytin peyniri ha. Güzelce pazarı mı? Çarşamba günü ha.
Organic pazar.
Organic ketchup.
<laughs>
Organic pazar.
Orası da gerçekten güzel.
Bu semizot, bunları yiyeceğiz mi?
Bebeğimizin malzemeleri geliyor. Ne düşünüyorsun?
Mutluyum, heyecanlıyım ve hevesliyim.
Gösterelim birazcık onlara.
Bebeğimize Senacım'la birlikte alışveriş yapıyoruz. Daha doğrusu Senacım yapıyor. Çoğunu.
Toplu bir alışveriş.
Toplu bir alışveriş yapıyor. Bankamatik kartı olarak beni kullanıyor. <laughs> Yok lan. Hakkını yemeyeceğim. Hakkını yemeyeceğim. Çoğunu sen aldın. Harbiden helal olsun. Helal olsun. Hakkını yemeyeceğim, özür dilerim. Bu arada senin benim yok tabii ki de. Bunlar bizim aramızdaki makaralar. Çok güzel.
Çok ciddi alıyorlar bu lafları bak.
Evet. Evet. O yüzden söyledim zaten. Normalde açıklama yapmazdım. Şöyle. Şöyle. Ne aldık? Kamera. Bebek kamerası aldık böyle. Hatta onunla story attık. Başka ne aldık?
Bebek kamerası.
Emzikler aldık.
O zaten aynen toplu bir alışveriş yaptık ıvır zıvır malzemeleri. Daha sonra uyku tavşanı aldık.
Uyuması için ninni söyleyen, masal anlatan bir şeyler aldık böyle. Ama onları biz kullanıyoruz.
<laughs> Gerçekten bence herkesin ihtiyacı var. Çok rahatlatıyor.
Bence de herkesin ihtiyacı var.
Böyle mırmır yapıyor.
Direkt uyku götürüyor.
Başka? Şifonyer aldık ona. O da ya senin odanda bir yer ayarlayacağız.
Evet, bebek şifonyer değil, normal şifonyer. Eşyalarını koyabilmek adına. Ona şifonyer alırken benim bilgisayarımın altına da çekmece aldık. Masanın altına. Çekmecem yoktu çünkü çekmeceye ihtiyacım var.
Evrak dosyası.
Evrakları vesaire, defterlerimi falan koyabilmek için. Bayağı bir şey aldık ama gelmedi daha çoğu.
Ikea Cuma günü geliyormuş.
Hı hı. Evet, bütün hepsini bu arada detaylı bir şekilde ne aldık ne aldık hepsini incine cincine Sena'nın kanalında olacak zaten. Oradan Sena'cığımı da takip edebilirsiniz.
Organic. Anneannemin bahçesinden semizotu. Annem onları yıkayıp ayıklamış annem onu.
Dün teyzenin topladığı değil mi? Ha?
Aynen bize de vermiş. Cacık yaparız diye öyle kopartmış da. Hı hı.
Bu ne kaşar?
Benim tekrardan süt ve süt ürünleri yiyip içiyor olabilmem.
Çok enteresan bir şey bu hamilelik. Normalde fena bir laktoz intoleransı var. Laktoz yanından geçtiği an Sena'nın karnı şişiyordu. <laughs>
Bir dönem pik yaptı. Nefes aldırmayacak boyuta gelmişti. Sonra bayağı bir süre kullanmadım.
Ama sonra
Şimdi normal <laughs> yine.
Aynen şu an öyle bir şeyin olmuyor değil mi, şişkinlik falan?
Çok şükür.
Maşallah olmasın. Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden daha merhaba. Bugün ne yapacağız? Bugün çıtırdan evden kovulduk. Nedeni evde gün var. O yüzden davetli olmadığımız için evden çıktık gidiyoruz. Güzel bir antrenman yapacağız ama onun öncesinde duyurmamıştım fakat yani yakın zamanda duyurdum daha doğrusu. Tekrardan seneler sonra tekstil işine giriyoruz ve gerçekten güzel bir marka çıkarabilmek adına uzun zamandır çalışıyoruz. İnşallah da ortaya çok güzel işler çıkıyor, çıkacak. Artık zaten son aşamalardayız. Onunla alakalı görüşme yapmaya gideceğim antrenmandan önce. Oraları çok çekmem. Bunu sosyal medyadan çok duyurmadım. Fakat artık sona doğru yaklaştığımız için duyuruyorum. Net bir tarih söylemeyeceğim çıkışımızla alakalı. Çünkü bu işlerde biraz aksamalar olabiliyor falan. Hani kimseye mağdur olmamak adına kesin bir tarih söylemiyorum ama yakında çıkıyoruz. Gerçekten güzel, kaliteli ürünlerle sizlerle olacağız. O süreçte desteğinizi bekleyeceğiz inşallah. Şimdi Sena'nın anneannesini almaya gidiyoruz. Onu bizim eve bırakacağız. Gün için eve transfer yapıyoruz. Oradan da orada görüşmeye geçeceğiz. Sonrasında da Emre kardeşimle güzel bir antrenman yapacağız. Yine Mimaroba'da antrenmanımızı gerçekleştireceğiz. Ya bak, bak şu yolun güzelliğine bak. Şu yolun güzelliğine bak. Buraya dağ, çayır, bu tarz söylemlerde bulunanlar, özellikle ismi Göktuğ ile başlayanlar ve Gökhanlar, gerçekten size hiçbir şey söylemiyorum. Sizi Allah'a havale ediyorum. Yani buranın güzelliği şaka mı? Mimaroba gerçekten güzel bir yer. O yüzden kendinizi bilin. Size bir şey söylemiyorum başka. Şu an Güzelce'ye doğru gidiyoruz bu arada. Güzelce neresi diyeceksiniz. Çok güzel soru. Evet, anneannem sağ olsun bahçeden bana salatalık koparmış. Yola öyle çıktık. Şimdi mi kopardın?
Şimdi şimdi ye.
Teşekkür ederim.
Dalından yeni koptu.
<laughs> Evet, antrenmana geldik.
Yıkadım.
Şimdi Emre kardeşimle bir antrenman yapacağız. Lavuk hala giyiniyor. Onu bekliyoruz. Yine itiş yapacağız. Üst göğüse başlayacağız.
Isınıyorum şu an. Böyle ısına ısına ufak ufak failure yapacağımız kiloya çıkacağız. Ve orada elimizden geleni yapacağız. Nerede senin kamera? Oğlum sen ne biçim domates olmuşsun ya?
Kanka ben sabah ne yaptım? Kahvaltı hazırlarken berbere gittim, berber.
Kahvaltıyı hazırlarken tıraş mı oldun kanka?
<laughs> Yumurta pişerken.
<laughs>
Kısaca özet geçeyim dedim. Kahvaltı yaptım, o sırayı çektim işte. Ondan sonra berberde tıraş olurken çektim. İşte geldim burada yalandan bir antrenman.
Sen YouTuber'sın. Annenle mi çektin?
230 bin izlenmiş. TikTok atmış 230.
Annenle.
Siktir lan. <laughs>
Çok iyi. Nerede, hangi platforma attın?
TikTok kanka.
TikTok'a.
200 takipçi gelmiş bir de. Dedim ki anne senle artık başlıyoruz. <laughs> Bir de anneme diyorum ki içeriye gir el salla.
<laughs> Ulan nerede olsun?
Bravo Emo.
Kaça çıkarız?
Vallahi hiç fark etmez kanka. Sen ne dersen. Yaparız ya. Sıkıntı yok. 90-90 yaparız ya.
O zaman bunu ısınacağım.
<laughs> Her zaman bununla ısınıyor zaten. <laughs> Çıkar çıkar. Çok rahat. Bas.
Tamam.
Hiçbir şey yapmıyorum. Hep kandırıyor. Geliyor burada böyle. Takıyor 4 plaka 5 plaka yapıyor. Sonra gidiyor.
5 yapar mıyız ki lan?
Bilmem.
Çok götüme güvenemedim ama. Neyse deneriz.
Senin o bantla dirseğini bağlarsam yaparsın.
Deneriz. Ne bantı? Şeyle mi? Benim bileklikle mi?
Onunla da olur. Kanka bu çok iyi şey veriyor, destek veriyor ya.
Destek mi veriyor?
Aha. Yapınca direkt diyeceksin lan bu ne lan diyeceksin.
Allah Allah.
Bak görürsün şimdi. Dur. 5 yapacaksın değil mi?
Ha 5 yapalım.
Beraber. 1, 2, 3. Haydi.
Ben de.
Haydi bas. Bas. Güçlü. Güçlü. Gel. Güçlü. Çık. Gel bro. Çık. İt Emo. Haydi daha güçlü. Daha güçlü. Sen de. Bir tane daha gelir. Bir tane daha gelir. Çık. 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 Ulan helal be.
Bir tane daha dene.
Helal be. İt şimdi. İt. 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 Süpersin. Çok iyi. İşte bu.
Oh.
Ulan helal be. Vallahi helal olsun.
Hadi bakayım.
1, 2.
Haydi oğlum. Çok rahat. Git haydi. Haydi lan. Süt müsün? Bas. Bas.
Çok iyi be. Geldi geldi, devam hadi. Haydi. Haydi. Bir tane daha yaparsın lan. Bir tane daha lan. Amına.
Ananı sikeyim.
Güzel. Güzel.
Ah.
Bak steroid kullanıyor, ben de aynı tekrar yapıyorum.
Ya. <laughs> Aga sen prosun değil mi öyle? Ben daha <laughs> vücut geliştirme yapmıyorken sen bu hareketi yapıyordun aga.
Ben bunu yapmıyordum.
<laughs>
Flash'ımda bu yok kanka. Ben bunu 6 aydır falan yapıyorum.
Nasıl lan? <laughs> Gerçi bu makinenin bir değişiği var, doğru.
<laughs> Lava bak. Sen benden önce yapmışsındır bunu.
<laughs> Back off yapıyoruz değil mi?
<laughs> Çıtır dinlenek.
3, bravo be. Çok iyi. Easy Emo. Çok rahatsın. Helal. Bravo bro. Haydi.
Bu back off'tu zaten.
Ulan be 5-5 de yaptın amına koyayım. Helal olsun ya. 5 plakada yaptın.
Çıtırdan destek geldin ama.
İlk ikisinde neredeyse dokunmadım. Hiç dokunmadım hatta.
Güzel, kontrollü. Evet. 10 numara. Daha yapardın, niye bıraktın ki?
İyi gibi. Yeter ya. Çok çok yaktı. Gireceğim mi?
Şeye gidelim.
Chest press'e mi?
He.
Kaç nabız, 100 mü?
98. Bir çıtır daha düşsün.
Sabah uyanına kaç oluyor kanka?
Gece 43. Nabzım 43'e düşüyor. Dinlenirken 50, 55. İlaç kullanıyorum ya, onunla alakalı. İlaç düşürüyor biraz.
Ama doktor takibinde.
Tabii. Sonra taktım, direkt set yapacağız.
Tamam. Haydi. Bravo be. Haydi Emo, güçlü. Çok rahat. Haydi. İt, it.
Gel. Yapıştır. Çok iyi. Çok güzel. Çok iyi.
Oh, ulan ne zorladı lan.
Aynı kiloda çünkü çıkartamam muhtemelen aynı tekrarı.
Orada çok yorduk ya bir de. Helal be.
Açış yaparız bundan sonra. Bu ısınma olacak.
Tamam kanka.
Sona taktım.
Alıştım kanka ben zaten.
Yaparız.
Sen geldiğinden beri bütün her şeyde sona yapma psikolojisine giriyorum artık. Diyorum Emre sonda yapacağız dedi. <laughs>
Kanka bir hareketle makineyi fulleyemiyorsak şu aşamada yani. Şimdi yanlış anlaşılma olsun, herkes için geçerli değil bu.
İşte bu. Devam. Haydi. Çok iyisin be. Helal be. Bravo. Bağırmayınca olmuyor. Bağırman lazım. <laughs> Bağırsaydın yapmıştın kanka.
Çıtır gerekiyor. Hah.
Oh. Ah. Oh.
Bu arada bunu da söyleyelim. Bu lavuğun kanalına da arkadaşlar abone olabilirsiniz. Bu lavuk da YouTube'da. <laughs> Ona da videolar çekiyoruz.
Bir sonraki video belki Emre Baş da gelir. Müsait değil.
Bir sonraki videom şey olsun. Emre Baş oluyorum. Gün bir olsun senin video.
<laughs> Tamam. <laughs> Ama konuk Emre Baş. <laughs>
Aynen.
6. Devam. Süpersin be. 7. Haydi geleceğim kalınca.
Son.
Haydi gel, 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 gel. Çok iyi be.
Easy.
Son set 8. İyi bence. Güzel tekrar.
Yorduk bayağı da. Yapıştır.
2. 4. Oh. Ah. Öldük Gökhan'ım. Oo.
80 zorlar mı?
Kanka bence zorlar ya. Bence 70-70 yapalım. Baktık kesmiyor, biz 80-80 yaparız.
Tamam öyle yapalım.
Göğüste çünkü çok yorduk. Eminim ağrıyacak.
Alırken versene.
1, 2, 3.
Haydi bro, it. Haydi easy, kolay. Bravo sana be. Haydi güçlü. Güçlü. İşte bu. Çık, çık, çık.
Gel.
Haydi it, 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 it. Hop.
Tamam.
Helal be. Kanka alırken geldim. 1, 2, 3.
Haydi. İt. Haydi oğlum. Daha var haydi. Geleceğim haydi. Bas. Bas. Daha yapacağız haydi.
Gel.
Bas. Hadi iki tane daha, iki tane daha. Son bir tane bas. Haydi. Bas.
Gitmiyor kanka, omuzum salıyor kendini. Hem o senin doktor ne zamandı lan?
Ağustos'ta gideceğim.
Yine şey MR mı çekeceksin?
Aha. Gel, çok lazım sana, gel gir.
Oh.
Telefonun arkasında da taşımaz. Minik prokart. Acı biber seviyor musun?
Seviyorum.
Şimdi normalde önceden biliyorsunuz bütün öğünlerimi kendim hazırlıyordum. Fakat burada bir tane pilavcı açıldı. Yağsız basmati, işte haşlama tavuk yapıyor. Antrenman son öğünlerimi genelde burada yiyorum. Hemen antrenmandan çıkıp tık yiyorum. Sonra eve geçiyorum. Rahatlık oluyor. Hem de işte normal kendi yiyeceğim makrolarıma göre zaten sipariş veriyorum. Aynı şey. Yine tavuk pilav. Yanında çıtırdan bir de ayranımız var. Bozar mı? Azmaz. Ekşi ayran.
Hep ekşi.
Sen ne yiyorsun?
Kanka benim de 250 gram yok. 100 gram pirinç, 150 gram tavuk, et pardon. Oğlum acıkmışım lan, ben yemek yemem lazım. Toprak.
Yağsız mı?
Aynen. 150 gram toprak yiyorum.
Acı biber yemiyor musun? Güzel. Nasıl Urfalısın oğlum, yesene.
Sokak lezzetleri yapsana kanka ya.
Yapalım. Nerenin sokak lezzetini deneyeceksek başka şehre gitmek lazım yani. Gökhan'a kalsa Şişli sokak lezzetleri.
Yok, evinin yukarısındaki büfe kanka, tostçu.
Oraya falan götürecek zaten biz onu. Bir kere zaten yaptık Mecidiyeköy. Şimdi diyor ki Şişli yapalım. Oğlum benim antrenman hala açık lan. Kalori yakıyor bu kendi kendine.
Ya.
Lan Charles Oliveira nasıl dayak yedi?
İzledin mi?
Ben takip ediyorum kanka.
Ben de izledim.
Sabaha kadar senin gibi oturmadım. Hayatsız değilim de.
Ben sabaha kadar oturdum.
Ben sabah uyandığımda izledim direkt. Peki Charles'ın dövebileceğini bekliyor muydun?
Yok da abi. Oranı çok yüksekmiş zaten. Onun 4 oranı varmış.
Charles'ın mı? Zaten ben dayak yiyeceğini biliyordum yani.
35 yaşındaymış ya.
Kanka bir de çok zaten kaybetti daha önce. 9-10 kere kaybetmişliği var yani.
10 kere kaybetmiş. Bu 11. oldu.
Çok güzel bir kariyeri var ama İlya Topuria da yenilgisiz, anladın mı? Hani onu düşün yani. Kaybetme riskini göze alabilecek bir adam değil. Ona göre çalışmıştır yani. Bu arada İslam bence döver İlya'yı.
Ya abi.
Bence İslam alır gibime geliyor. İlya da çok iyi ama azımsanacak bir adam değil. Şu an zaten bence top 2 onlar.
Arman.
Arman Tsarukyan. Ben çok sevmiyorum ya. O da güzel ama iyi de ben sevmiyorum. Ermeni. Güzel. Merab. Kondisyonunu hastayım onun. Bu arada Umar'ı yendi.
Umar'ı yendi.
Habib'in kuzenini yendi.
Evet, Umar'ı yendi.
Ama eli kırılmış ilk roundda. Parmakları kırılmış.
Umar'ın mı?
Aha.
Yine yenerdi abi. O adam iyi. Onun da güreş altyapısı var.
Bu arada bence rövanş yaparlarsa Umar yener.
Umar'dan olmaz ya abi. O akraba şeyinden gelmiş gibi.
Bir Habib tadını vermiyor mu?
Vermiyor. Akraba kontenjanından girmiş gibi.
O da yenilgisizdi, yenildi.
Ben Jon Jones'cuyum.
Ama emekli oldu. Tony Aspinall'e kaldı.
Korkup kaçmıştı.
Jon Jones'a mı? Bu
Hayır, tam emekli olan işte.
Jon Jones emekli oldu.
Kaçmış diyorlar işte. Korkmuş diyorlar.
Bu arada olabilir. Adam kaç yaşına geldi oğlum?
Abi yenilgisi değil ki. 29'a 1'miş ama diskalifiye ben 0 yazmıyor sonuçta.
Diskalifiye oldu oğlum.
29'a 1 yazıyor.
Ama hiç yenilmedi. Sen takip ediyor musun? Valla.
Ben o saatte uyuyorum kanka.
Ben de uyuyorum oğlum. Ben sabah uyanınca izliyorum.
<laughs> Ama yok ya.
O saatte uyumayan bir Gökhan var işte. Hayatsız olan.
Gökhan hiç uyumuyor kanka.
Evet, son öğündeyiz. Son öğünümüz biraz geçe kaldı. Evet. Ne yaptık? Son öğün biraz geçe kaldı.
Genelde antrenman sonu dediğim gibi direkt bizim salonun karşısındaki tavuk pilavcıda yiyorum. Orada yine basmati tavuk yiyorum. Yine aynı evde de bu baldo pirinç. Ya pirinci şu an türünü seçmiyorum. Evde hangisi varsa onu yapıp bir şey, Senacım yapıyor daha doğrusu. Ben yapmıyorum. Sonra böyle deyince kızıyor bazen. Yapıyor, yiyorum. Dışarıda da basmati söylüyorum. Sağ olsun karım. Eli çok lezzetli. Her şey çok güzel. Seni seviyorum karım. Bu arada arkadaşlar Kick'te yayınlara başladım. Kick kanalımı da konuşamadım. Gökhan. Konuşamadım yerleri koyma kanka. Geç oldu zaten saat. Kick kanalımı da takip edebilirsiniz. Oradan da artık düzenli yayınlar yapacağız. İnşallah minimum haftada 3 gün yayın yapmak istiyorum. İleriki zamanlarda da antrenmanda yayın, işte gezinti yayını vesaire, hani bu tarz şeyler de hani vlog gibi yayın yapılabilir. Onlar için biraz ekipman düzmem, ekipman toparlamam lazım. Ondan sonra o tarz yayınlara da başlayacağız. İlk aşamada bilgisayarda sohbet, muhabbet, işte oyun, bu tarz yayınlar yapacağız. Burayı da takip edebilirsiniz. Totalde günlük şu an kalori hesabı yapmıyorum kesinlikle şu an. Ama ortalama bir 300 gram kadar pirinç yiyorumdur. Yarım kiloda tavuk, bazen et oluyor, bazen tavuk, çoğu zaman tavuk yiyorum. 4 tam yumurta, işte whey proteini bazen içmeyi unutuyorum ama normalde içmem lazım. Bir 50 gram kadar da onu almaya çalışıyorum. Şu an bu düzende bol bol yeşillik, sınırsız. Suyu içme alışkanlığımı biraz kaybettim ama kendimi zorluyorum. Onu da yine 4 litrenin altına düşürmemeye çalışıyorum. Bu şekilde geçiyor günlerimiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi.